Ben bir kısım Darwinist, materyalist yayın organlarının yaptığı taktikler hakkında milletimize bilgi veriyordum.
Maşallah.
Maşallah.
Yani mesela bir başka taktik, dini insanların gözünde olumsuz gösterme taktiğidir İslamiyet'i. Bunu nasıl yaparlar? İtici bir din alimini çıkartırlar, itici.
Hı hı.
Yani uslubuyla, konuşmasıyla böyle sünepe, antipatik, insanları kızdıran, mesela soytarı kılıklı, şahsiyetsiz, kişiliksiz, imanı zayıf, böyle insanların açıkça itici olduğunu söyleyemediği ama açık açık bildiği, fakat o salağın da kendini fark edemediği, <laughs> yani çok başarılı bulduğu, <laughs> yani çok etkileyici olduğunu zannettiği, yani hakikaten de insanlara faydalı olduğu düşüncesiyle de coşan tipleri bazı televizyon kanallarına çıkarıyorlar.
Evet, evet. Hı hı. Alenen gözüken değil mi? Evet. Değil mi? Evet. Maalesef. Maalesef.
Çıkarıyorlar. Orada yani hiçbir şekilde insanların ihtiyacı olmayan böyle uç konular, mesela insanlara tiksinti veren yahut kirli konular yahut insanları böyle irite eden, rahatsız eden konuları sanki Türkiye'nin, dünyanın, İslam aleminin meselesiymiş gibi detaylara ayırarak, detaylandırarak onları anlattırıyorlar. Halbuki orada amaç insanların Müslümanlığa karşı haşa antipati duymaları. Yani orada çünkü birçok kurallar çıkararak, olmadık izahlar yaparak veyahut böyle kirlilik şeklinde gösterterek, yani dini konuları tenzih ederim, insanların bilinçaltını kirletmek bir anlamda.
İnşallah, evet.
Bu da bir taktiktir. Yani ürkütücü bir görünüm. Yani eğer siz dini kabul ederseniz bu varlığa benzeyeceksiniz. Mesela bakıyorsun, adam etrafındaki Müslümanları hiç yerine koyuyor. Kendisini sürekli çirkin pozisyonda göstertiyor. İslam'ı böyle asıp kesen, doğrayan, insanlara haşa felaket saçan bir sistemmiş gibi göstertiyor.
Evet, maşallah.
Şimdi bu da bir oyundur işte. Mesela adam sabah sabah bir kalkıyor, bir gazetesini bir açıyor, meymenetsiz bir surat ve meymenetsiz, yani dini konuları tenzih ederim, uslup.
Evet.
Hı hı.
Onlar da coşuyor. Halbuki insanlar onların iticiliği ve korkunçluğundan heyecanlanıyorlar.
Evet.
Yani onların psikopatlığına heyecanlanıyorlar.
Evet.
O yüzden seyrediyor adam. Mesela o yüzden yani ne münasebetsizlik yapmış acaba diye onu okumak için bakıyor.
Değil mi?
O da çok başarılı olduğunu zannediyor. Ağzından köpükler saçarak anlatıyor. Büyük bir heyecanla. Yani mesela insanları hiç ilgilendirmeyen konular ama hiç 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 ilgilendirmeyen konular. O konuda ihtisas yapıyor kendi kafasınca.
Evet.
Mesela bu da bir oyundur. Buna da çok dikkat etmek gerekir. Yani burada amaç bu değildir. Veyahut mesela ben onların ince taktiklerinden söylüyorum. <clears throat> Bir haber, mesela Müslümanlıkla ilgili bir haber, dinle ilgili bir haber. Ama hemen bitişiğine mesela bir ahlaksızca haber.
Evet.
Hemen bitişiğine. Yani orada ona dolaylı yoldan o habere bir gönderme yapıyorlar.
Evet.
Yani iki haberi yan yana koyarak. Yani sen de zannediyorsun ki yazı işleri müdürü ne yapsın adamcağız işte sıkışmış, mecburen rastgele koymuş.
Evet, evet.
Rastgele konmuyor o resimler.
Evet. İnşallah.
Yani planlı olarak yerleştiriliyor. Yani bir imaj peşinde olunuyor orada. Orada bir mesaj verilmek isteniyor.
Evet.
Bunlara da çok dikkat etmek lazım.
İnşallah.
Çok itinalı davranmak gerekiyor. Böyle masonik basının yahut Darwinist basının, materyalist basının yüzlerce taktiği var, tekniği vardır. Mesela geçenlerde ateist dergi bu yurt dışında çıkan ateist New Humanist. Mesela bakın kapağı bile bir mesaj. Bakın mesela yöntem göstertiyorum adamların yöntemlerini. Şimdi önce bir evet. Bakın şimdi burada bir şeytan kavramı. Bu şeytanı sanki masalsı bir varlık gibi gösterme amacıyla yapılmış bir resimdir. Halbuki şeytan var. Ve çok daha da iğrençtir görüntüsü. Yani kıyas olmaz. Ama burada amaç şeytanı ehemmiyetsiz göstermek. Halbuki ehemmiyetsizdir ama Müslüman için bir tehlikedir şeytan. Ve bir varlıktır.
Evet. İnşallah. Evet.
Ama burada sanki böyle bir masal varlığıymış gibi anlatıyorlar. Halbuki bir gerçek. Üstte ne yapmışlar? Bakın en vurucu yer. Bütün dinlerin mensuplarını, Museviler de var, Müslümanlar da var. Alaycı bir üslupla şeytanın pençesi içerisinde onları göstertiyor. Bakın şeytanın pençesinin içerisine almış gibi göstertiyor. Veyahut diğer din mensuplarında evet.
Yani sanki dinler şeytanın elindeymiş gibi.
Evet yani tabii kontrol şeytanın elindeymiş gibi tabii.
Tabii tabii.
Ve bunların birbirinden farkı yokmuş gibi. Yani şeytan, bunlar hepsi tek kategoride değerlendirilir imajı veriyor. Bakın bu mesela bilinçaltı vurgulama. Mesela kapağını açıyoruz. Hazreti Mesih'in göya kanlı başını Koymuşlar başı yan yatmış olarak bir imaj vermek istiyorlar. Yani Hazreti Mesih'e de önem vermediklerini vurguluyorlar. Mesela altta benim fotoğrafımı koymuşlar. Etrafımda çarşaflı kadınlar var. Kadınlar bana hükmediyor havası vermişler. Ama bir mafya görüntüsü verilmiş. Arkasında da bir mafya görüntüsü verilmiş. Böyle siyah gözlükler. Yani insanların suratı asık böyle. Benim yüzümde o tarzda yapmışlar. Mesela bu bir imaj ve yöntemdir.